Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda dört bin dört yüz takipçim olmuş. Hepsi daha yeni takip etmeye başlamış. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere TikTok'ta güvenilir bir şekilde takipçi, beğeni ve izlenme hilesi nasıl yapabilirsiniz bunu göstereceğim. Sitemizin ismi sosyal sepet nokta com arkadaşlar. Açıklama ve yorum kısmına sitenin linkini bırakıyorum. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin ki detaylıca öğrenin, siz de yapın arkadaşlar. Şimdi siteye girdikten sonra burada aşağıya kaydırdığımızda gördüğünüz gibi Instagram, TikTok, YouTube, Twitter ve birçok platformun hizmeti var arkadaşlar. Biz bugün TikTok hizmetlerini deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi burada Türk yabancı takipçi, beğeni, izlenme, yorum, canlı yayın izlenme, paylaşım, kaydetme gibi birçok hizmet var. İstediğinizi alabilirsiniz. Biz bugün yabancı takipçi, yabancı beğeni ve izlenme alacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bin takipçi sadece yüz elli lira ve aşağıya yorum kısmına ve açıklama kısmına bıraktığım kuponla yüzde on beş ek indirim de alacaksınız. Şimdi onu da nasıl yapacağınızı göstereceğim. Ben bugün iki yüz elli takipçi alacağım, iki yüz elli beğeni alacağım ve beş bin tane de izlenme alacağım arkadaşlar. Şimdi sırasıyla nasıl yapıldığını göstereyim. Arkadaşlar öncelikle ne kadar alacaksanız üstüne basıyorsunuz ve satın al butonuna basıyorsunuz. Hepsini de basayım ben. Gördüğünüz gibi yani beş bin izlenme sadece otuz beş lira arkadaşlar. iki yüz elli beğeni yirmi lira. Gerçekten çok fazla ucuz rakamlar bunlar. Siz de yararlanabilirsiniz. Buraya geldiğinizde TikTok hesabınızın kullanıcı adını giriyorsunuz. Daha sonrasında buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar ve isminizi, soy isminizi, e-posta adresinizi ve numaranızı yazıyorsunuz. Ben video için deneme amaçlı girdim ve burada gördüğünüz gibi kupon kodu kısmı var. Buraya sosyal sepet yazıp uyguladığınızda gördüğünüz gibi ekstra yüzde on beş indirim uyguluyor. kırk iki buçuk liraya düştü gördüğünüz gibi ve, e, diğerlerine de uygulayalım şimdi aynı şeyi. Bir video paylaştım ben deneme amaçlı, şimdi onu kopyalıyorum, linkini yapıştırıyorum. Aynı şekilde buraya da yapıştırıyorum ve buradan e-posta adresimi, numaranızı giriyorsunuz. Kupon kısmına sosyal sepet yazıyorsunuz. Aynı işlemleri de bu siparişe de yapalım. Gördüğünüz gibi burada yirmi dokuz yetmiş beşe düştü. Arkadaşlar fiyatlar gerçekten çok ucuz. Ben şimdi nasıl satın alınacak onu göstereyim. Arkadaşlar kredi kartı ya da banka kartıyla ya da havale, E F T, I B A N'da yapabiliyorsunuz. Şimdi bunları seçtikten sonra ben kredi kartıyla yapacağım. Buradaki tiki işaretliyorsunuz. Aynı şekilde bunda da ve bunda da. Şimdi ben hepsinin ödemesini yapıp geliyorum. Videoyu devam ettireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda ödemelerimi yaptım. Şimdi hesabımı kontrol edeceğim. Bakalım gelmiş mi takipçiler? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda dört bin dört yüz takipçim olmuş. Hepsi daha yeni takip etmeye başlamış. Aynı şekilde burada video beğenilerim de gelmiş arkadaşlar. Hatta sayfayı yeniliyorum şimdi.
Evet, gördüğünüz gibi video beğenilerim ve takipçilerim gelmiş arkadaşlar. Siz de bu şekilde takipçinizi artırabilirsiniz ve halen gelmeye devam ediyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani siz de bu şekilde çok uygun fiyatlara takipçinizi yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Açıklama ve yorum kısmına linkini bıraktım arkadaşlar. Siz de oradan siteye ulaşabilirsiniz. Kupon kodunu da kullanmayı unutmayın.